Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz 65 yıllık aracı restore ederek bu uzaktan kumandaya nasıl bağlayacağımızı detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Testim için önce koluma enerji veriyorum. Bu şekilde açtım, ışıkların yandığını gördük. Zaten aracım da çalışıyor. Bu şekilde. Şimdi aracımı biraz kullanayım, hem de biraz eğlenelim. Evet, eklentide aracı bu uzaktan kumandaya bağladım ve aracımı güzel bir şekilde çalıştırdım. İç kısmını komple değiştirdim Arduino tabanlı bir uygulama yaparak. Bu kolu da şuraya bırakıyorum postunu. Bu postun şu üstte de kartlar kısmına tıklayarak bu kolu da detaylı yapımını izleyerek öğrenebilirsiniz. Bu araç gerçekten çok güzel oldu, hoşuma gitti. Detaylı bir şekilde anlatmadım ama hep şöyle kenarlara hangi bağlantıları yaptığımı öğrettim sizlere. Daha sonraki uygulamalarımızda bu kol ile çok güzel araçlar tasarlayacağız. Şimdi bu 65 yıllık aracı nasıl bu uzaktan kumandalı araca çevirdiğimizi videonun devamını izleyerek öğrenelim. Evet, aracımı aldım masama. Şimdi aracım gerçekten çok kaliteli bir araç. Joystickle kullanılacak hale getireceğim aracımı. Önce hop altını çeviriyorum. Aracım o kadar kaliteli ki bakın burası bile demir. 2, 4, 6 tane orta boy pil. Bir tane de 9 voltluk pil ile çalışıyordu aracım. Bunun direksiyonu vardı. Neyse, şimdi vidalarını sökelim. Şurada bir vida var. Vidalarımın içlerini söktüm. Şimdi arabamı hop alt üst yapıyorum. Şimdi üzerine açalım bakalım bizleri nasıl bir motor sistemi bekliyor. Wow. Gayet başarılı. Bundan tam 60-65 yıl önce yapılmış bir aracın içini şu an detaylı görüyorsunuz. Şimdi kameramı yakına alıp detaylı bir şekilde içini çekeceğim sizler için. Şöyle daha yakından çekiyorum. Abi şu devre kartına bakar mısınız? Bundan tam 60 yıl önce yapılan bir işçilik, gayet başarılı. Motorumuz buraya biraz bobin şeklinde tel sarmışlar. Şuraya bakalım. Burası da gayet başarılı. Bu ne diye soracaksınız. Bu aracın şöyle bir özelliği vardı. Araç ilerleyip burada duvara vurduğu zaman Bu demir böyle arkaya doğru yatıyordu. Daha sonra araç geri geri gidiyor. Ve bu tabi geriye gidince bu ileri yatacak bir daha, bildiğiniz gibi geri gidince bu bir daha ileri yatıyordu. 3-5 saniye bekleyip daha hızlı ilerleyerek önündeki engeli olabildiğince yani böyle paramparça etmeye çalışıyordu. Gerçekten başarılı bir araçtı. Bu aracın direksiyonunu kaybettim ama dedim bu aracı hayata döndürmek istiyorum tekrardan. Ne yapsam diye düşünürken bu ön tekerlekleri sağa sola hareket ettirecek, arka tekerlekleri de ileri geri hareket ettirecek şekilde bir devre tasarlamaya karar verdim. İlk önce transistör entegre vesaire denedim ama şöyle bir şey keşfettim. Arduino ile daha rahat yapabileceğimi buldum. Daha önce sizlerle Arduino ile joystick kontrollü bir araç yapmıştık. O araçtan biraz kodları ve bağlantıları değiştirerek bu aracı oluşturacağız şimdi. Önce bu kontrol kartımı sökeceğim. Bu motor bağlantılarımı sökeceğim. Sadece bu anahtarım kalacak içerisinde. Çünkü anahtarım gerçekten gayet güzel bir anahtar. Hoşuma gidiyor. Artı eksisini. Yine pil yatağını aynı şekilde kullanacağım. Bu pil yatağını 18650 pilimi yerleştireceğim. Veya benim 7.4 voltluk pillerim var. Onlardan birini yerleştireceğim. Ama video bittikten sonra aracımız gerçekten harika bir şekilde başarılı bir serüven surarak aracımızı yapmış olacağız. Şimdi havyamı ısıtayım. Önce motorlarımın kablolarını sökeyim. Daha sonra bu eski kontrol kartımı çıkarak Arduino'mu, motor sürücümü, artık tüm devre elemanlarımı yerleştirerek bağlantıları sizlere şöyle şu kısımda belirterek yapacağım. Yani detaylı anlatmayacağım çünkü başka bir videomda bu joystick kontrollü aracı detaylı bir şekilde sizlere anlatarak yapacağız. Sadece bunu da böyle hevesimizi giderme amaçlı güzel bir video olsun diye, bir içerik üretelim diye bir şeyler yapacağız. Şimdi geçelim havyamızı ısıtıp bunları sökme işlemine. Şimdi havyam ısındı. İlk motorlarımın kablolarını sökeyim. Tabii bunu eski lehimi direkt sökemeyeceğiz. Biraz lehim teli yaparak şöyle rahatlıkla sökeceğim. Bir tanesini söktüm. Şimdi diğerini de aynı şekilde sökeyim. Motorumun birini söktüm. Diğer motorum nereye bağlı? Buraya bağlıymış. Bunu da sökeyim aynı şekilde. Ama gerçekten işçilik güzelmiş. Bundan 65 yıl önce. Ben sevdim yani adamların işçiliğini. Bu şöyle kalsın. Şimdi bu kontrol kartımı sökeceğim.
Bunun altını merak ediyorum. Acaba altı yani baskı devreyi nasıl yaptılar? Bakalım. Aa, abi baskı devre, lehimler falan muhtemelen ama fabrika işi olmayabilir bu. Yani muhtemelen bunu bir insan eliyle yapmıştırlardır. Şunu da sökelim bu kablomu. Bunu söktüm. Daha sonra o kadar acı bir koku geliyor ki bu lehim teli eriyince. Yani bunun lehim teli o kadar lehim pastasının kokusu muhtemelen. Yıllar önceki lehim pastasının kokusu halen duruyor. Eriyince lehim pastasının yani kokusu geldi burnuma şu an. Siz alamıyorsunuz orada kokuyu ama ben buradan alıyorum yani. Evet, kontrol kartımızı şöyle sizlere yaklaştırıp daha detaylı göstereceğim. Bu şekilde. Gerçekten gayet güzel bir kontrol kartı. Bu dursun, bunun devre elemanlarını başka bir şeyde kullanabilirim veya antika diye saklayabilirim. Yaklaşık 60 yıllık, 65 yıllık bir mazisi var bunun. Dursun. Şimdi bu siyah kablolarımdan kurtulacağım. Bunları sökelim. Şunlar dursun. Önce şunları sökeyim. Bunlar da çıkacak komple. Abi bunlar nasıl bir lehim yapılmış ya?
Çıkmıyor. O kadar sağlam lehim ki çıkmıyor. Şöyle bekleyelim, çıktı. Bundan bir şekilde çıktı. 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 Şurada biraz daha var. Bunu gerçekten pil dayanmıyordu zamanında. Sürekli baba pil, baba pil, baba pil aldırdı. Baba pil dükkanı sanarsınız. Evet, burada varmış yine kablo. Şunları da çıkartalım. Şuradan geçiyor geliyor. Şu sistemi sökeceğim. Şöyle altı çevirerek. Şurada iki tane de var. Şu üç tane, hatta şu iki tane de sökeyim şimdilik. Sonunda yapmışlar acaba? Evet, sonunda yapmışlar. Bunları kaydetmeyelim, biraz daha zor. Böyle 298 tutuyoruz. Şunu da sökeceğim. Biraz kırdım ama kusura bakmayın. Artık olacak. Bu bir anten muhtemelen. Değil mi? Bu anteni. Anteni de sökeyim. Bakalım başka bir kablo dinleniyor mu? Şöyle. Bak dinleniyor yok. Şöyle bu sistemi de sökeyim. Bunlar kalsın. Bana lazım olacak şeyler. Bu motor, bir şeyler, bu motor. Bu kadar. Şunları da sökeyim. Şunu biraz. Evet.
Aracımın içini komple boşalttım. Şimdi Arduino'mu şöyle yerleştireceğim. Hatta şu üstte yerleştirsem daha iyi olur. Şu şekilde. Motor sürücümü de şuraya yerleştiririm muhtemelen. Şu alttaki pil yatağımın şu demirlerini çıkartacağım tabii ki de. Bunları şöyle yan keski pense artık Allah ne verdiyse şöyle çekip çıkartacağım ki kısa devre olmasın. Şöyle abi. Onlar kalsın şimdilik, karşı almıyor. Çünkü Arduino'muzu ve şeyimizi karşı almasın, kısa devre yaptırmasın. Arduino'mu şuraya vidalayacağım. Hangisi buranın vidasıydı? Arduino'mu şuraya vidalarım.
Evet. Arduino'mu buraya bir tanesini vidaladım. Bir tane de şuradan aşağı somun vida atarım. Bu L298 motor sürücümü de şuraya vidalayacağım. Şöyle şu araya sığmaz mı ya? Sığsa keşke. Ya da şöyle yapalım. Hatta şu şekilde de bunu buraya vidalarım. Şu iki delikten bir deliğini şuraya, bir deliğini de şuraya getiririm. Şunların tekini de kırarım. Daha sonra aradaki bağlantıları atalım. Şimdi NRF modülümün, bu NRF modülümün adaptörü ve bu antenli modülü kullanacağım ben bu araçta. Şurası boş. Muhtemelen şuradan, şu arka taraftan şunu şuradan çıkartıp şu ucunu şu arka taraftan çıkartıp şöyle büker miyim? Yoksa çarpar mı bu şekilde? Acaba şöyle görebiliyor musunuz? Siz görüyorsunuz. Şöyle yapayım daha rahat görün. Bu da şu arkadan çıksa şu alttan kabloları alırız. Buradan Arduino'muza giriş yaparız. Bu şekilde olacak. Şimdi bunları şunu nasıl yerleştirebilirim? Bunu artık yine klips yardımıyla gerdirme şeklinde şöyle işaretleyeyim iki yerden havyamın ucuyla küçük küçük. Şöyle bir, şöyle havyamla çok delmeyeceğim çünkü havyamızın ucunu böyle zayi ediyor. 2. Tam şu noktaya geliyor muhtemelen, değil mi? Bakalım. Evet, o noktaya da geliyor. Şimdi matkap yardımıyla burayı, şu iki yeri, buraları, şuraları delip hemen geliyorum. Evet. Şöyle kablolarımı aldım. Şöyle kenara koyayım. Bunlar benim motorlarımın kabloları olacak. Burada biraz lehimleme işlemi yapacağım. Ben tüm kablolarımı, her şeyimi ayarladım. Şu kenarda ben bağlantıların hepsini yapacağım. Yapmak isteyen arkadaşlar bu bağlantılara göre yapabilir. İsterseniz de ilerleyen zamanlarda sizlere çok güzel bir şekilde bu aracın 4 tekerlekli araç kitine yapılmış şeklini detaylı bir şekilde inceleyerek yapacağız. Şu an burada hem eski aracımı dönüştürürken hem de bu sevinci sizlerle birlikte yaşamak istedim. Şimdi ilk bu kablolarımı lehimleyelim motorlarımıza. Şöyle. Burada makaronlar taktım. Bu siyah şeyler ne diye soracak olursanız makaron ısıyla daralan bant. Bunu çakmakla yakınca rahatlıkla daralabiliyor. Sizler de muhtemelen bunu biliyorsunuzdur yani. Artık bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Şimdi şuna biraz ön lehim koyalım. Havyamı yeni açtım. Şu an ısınmamış biraz. Şuraya da biraz ön lehim koyalım. NRF modülümü şu arka tarafa taktım. Şöyle. Buraya zaten L298'imizi, buraya da Arduino'muzu bağladım. Yani çok büyük böyle bulamayacağınız bir malzeme yok uygulamamızda bildiğiniz gibi. Şuraya lehimleyeyim. Biraz gözüksün. Ne yaptığımı da sizler de görün. Bunu şuraya lehimleyeyim.
Evet, motorumun bir tane kablosunu lehimledim. Şimdi diğer kablomu da aynı lehimleyeceğim. Şu makaronumu üzerine takıp çakmakla daraltacağım. Daha sonra muhtemelen görüyorsunuzdur. Şöyle. Böyle motor bacaklarımı lehimledim. Makaronlarımı böyle üzerine takacağım. Çakmak yardımıyla ısıtacağım şimdi. Zaten yaptığım işlemi söylüyorum. Yani göstermediğim kısımlarda bilin ki yani ceza yiyebiliriz. O durumdan dolayı sizlere gösteremiyorum. Bunu da lehimledim. Şimdi aynı şekilde bu kablomu da lehimleyeyim. Bu motor kablolarımı da lehimledim. Şimdi makaronumu tekrar takıyorum. Evet. Bu motorumun kablolarını da lehimledim. Bu motorumun kablolarını nereden? Şuradan getirip buraya takacağım. Hatta takayım direkt. Biri takıldı zaten direkt. Diğerinde şuraya aynı şekilde takayım. Bu motorumun bağlantılarını sağladım. Şöyle kablom karşı almayacak şekilde yerleştireyim. Sonra silikonla iyice yapıştırırız. Şimdi diğer motorumun bağlantılarını da şöyle yapacağım. Şu tekerleğimin altından şöyle geçireyim bunu. Kabloyu bilerek uzattım. Direkt buraya takıp direkt bunu da takabilirim. Yarın öbür gün daha farklı işlemlerde kullanmak için tekrar kablo lehimlemeyelim diye uzattım kabloyu biraz. Kablomuz uzun olsun. Uzun kablo. Uzun kablo her zaman iyidir. Ama kısa kablo tabi bitince kablomuz kalmaz. Yine aynı şekilde bunu da önce vidasını açayım biraz. Evet, bu şekilde motorların bağlantılarını sağladım. Şimdi bu kablomu şu alttan takayım. Şöyle getirip NRF'min bacaklarına bağlıyorum. Buradan da Arduino'muzun üzerine bağlayacağız. Şurada hangi pinlerin nereye geleceğini yazdım. Şöyle göstereyim. Şuraya hangi pinler nereye gelecek onları yazdım. Şimdi ben söyleyip yapacağım. Şimdi birinci pinim CE pini. Bu CE pinimi Arduino'muzun üzerinden 9. pine bağlayacağım. Diğer pinim CSN pini. Bunu 10. pine.
Bir sonraki pinim SCK pini. Bunu 13. pine. Şöyle 13 şurada. Bir sonraki pinim M0 pini. Bunu da Arduino'muzun üzerinden 11. pine. Son olarak M1 pinim kaldı. Bunu da 12. pine bağlıyorum. Evet, NRF'min bağlantılarını sağladım. Evet, şimdiki bağlantım bu NRF'me iki tane kablo bağlayacağım yine. Bunlar 5 volt ve GND hatlarım olacaktır benim. Yine şuraya aynı şekilde yazdım bağlantıları. Önce NRF'me taktım. Şimdi getiriyorum, Arduino'mu bağlayacağım. Şöyle alttan takayım. Turuncu kablo şurada 5 volt hattına. Bu turuncu kabloyu şurada 5 volt hattına, bu kırmızı kabloyu da GND hattına bağladım. Bu işlemim de tamam. Kablomun fazlalığı yine şuraya koyayım. En son buraya güzelce sabitleriz. Şimdi L298'imin in1, in2, in3, in4 pinlerini bağlayacağım. Burada bu yeşil kablom in1 pini. In1 pinimi A1 pinine. In2'yi A2'ye. Bu şekilde sıralanacak. Yine aynı şekilde bağlantıları yazdım. In3'ü A3 pinine, In4'ü de A4 pinine olacak şekilde bağladım. Bu şekilde. Şimdi L298'imi de bağladım. Son bağlantım enerji hatlarım olacaktır. Şöyle bir tane jumper kablo alıyorum. Bunun şu plastik kısımlarını şöyle keseyim. İçerideki metal kısım lazım bana. Evet, şöyle iki tane jumper kabloyu şu yani dişi kısımlarını söktüm. Metal plastik kısımlarının dişi kısımların. Daha sonra birbirlerine lehimledim. Şimdi bunları getirip bu L298'imin burası artı hattıdır. Burası da GND hattıdır. Şu kırmızı olan hattı şunu artı hattına bağlıyorum. Şöyle şu kablomu. Fark etmez hangi kabloyu bağladığımız. Yeter ki doğru bağlayalım burada. Önemli olan şey o. Doğru bağlantı. Bunu taktım. Şimdi bunun vidasını sıkıyorum. Şimdi diğerini de aynı şekilde takayım bu kablomu da.
Bu kablomu da taktım. Yine bunun vidasını da aynı şekilde sıkıyorum. Yine bu bağlantıları da şu kenara yazdım. Oradan da faydalanabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi bunun bir hattını şu delikten içeri, hatta şurada bir delik vardı. Şu delikten içeri göndereceğim bu kablolarımı. Çünkü bunları şu arkadaki pil yatağına çıkartacağım. Şuraya yani. Burada pilimi yerleştireceğim. Şu deliği içeri takıyorum. Şöyle orada kalsınlar. Şimdi burada kırmızı kablom GND hattı oldu. Bu GND hattını şuradaki GND hattıma bağladım. Bu kahverengi kablo da V-in pinime, yani bu enerji ana giriş hattımız. Onu da bunu taktım. Şimdi bunun vidasını sıkıyorum. Şimdi diğerini de aynı şekilde takayım bu kablomu da. Evet, bu kablomu da taktım. Yine bunun vidasını da aynı şekilde sıkıyorum. Yine bu bağlantıları da şu kenara yazdım. Oradan da faydalanabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi bunun bir hattını şu deliğe içeri takıyorum. Şöyle orada kalsınlar. Şimdi burada kırmızı kablom GND hattı oldu. Bu GND hattını şuradaki GND hattıma bağladım. Bu kahverengi kablo da V-in pinime, yani bu enerji ana giriş hattımız. Onu da bağladık. Bu şekilde bağlantılarımı detaylı bir şekilde sağladığımı düşünerek şu antenimi şöyle bükeyim. Kablom buradan çıkmış. Şuradan bir enerji verelim bakalım ne oluyor. Evet, ne oluyor? Önce kodumu yükleyeyim Arduino'ma. Evet, bunu unuttuk. Önce Arduino'muzun kodunu yükleyelim. Evet, böylelikle tüm bağlantıları sağladık. Şimdi bu aracımın Arduino'suna ve bu geçen videomda yapmış olduğum bu kolumun Arduino'suna kodlarını yükleyeyim. Bu kodları da aynı şekilde sizler için açıklama kısmında bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. İlk aracımın kodlarını yükleyeceğim. Arduino'mu bilgisayarıma bağladım. Şurada araçlar kısmına tıklıyoruz. Şu üstte. Daha sonra aşağıdan ilk portumuzu seçiyoruz ve Arduino Uno olarak seçiyoruz. Daha sonra yükle kısmına tıklıyoruz. Bu kodları zaten ben sizlere açıklama kısmında bir link bırakacağım. O linke tıklayarak indirebilirsiniz kodları da. Şu an yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Şöyle çıkartalım Arduino'muzu buradan. Aracıma kodlarımı yükledim. Şimdi kolumun üzerindeki bu Arduino Nano'yu buradan çıkartayım. Ve bu kablomu Arduino'ma takıyorum.
Aynı şekilde bunu da bilgisayara bağlayalım. Daha elimizi temas ettirmeyelim bilgisayara bağlayınca. Şimdi bunun kolun kodları, bu araç kodu. Şu anda video yükleniyor. %71 olmuş. Bu kolun yapım videosunu yüklüyorum şu an. Akşam paylaşacağım. Bu videoyu da bir gün sonra paylaşırım muhtemelen. Burada da kol kod girelim. Şöyle. Şu an açılıyor. Biraz bekleyelim. Uygulamam açılıyor. Açıldı mı? Açıldı. Buradan yine araçlar. Portumuzu seçelim. COM3 olarak seçiyorum portumu. Daha sonra tekrar araçlar. Bu sefer Arduino Nano'yu seçeceğiz. Tamam. Seçmişiz. Şimdi bunun kodunu da yükleyelim. Şu an kodum yükleniyor ve kodum yüklendi. Şimdi bu Arduino'mu önce bilgisayarımdan sökeyim ki şu eliniz buralara değmesin. Arduino'nuz zarar görebilir. Şimdi bunu takıyorum tekrar. Buraya NRF modülümü takacağım. 9 voltluk pilim bağlayacağım. Şimdi aracımın bu üst kapağını kapatıyorum. Ve bu vidalarımı sıkacağım. Hemen bu işlemi halledip test aşamasına geçeceğim. Şimdi testim için önce koluma enerji veriyorum. Bu şekilde açtım. Işıkların yandığını gördük. Zaten aracım da çalışıyor. Bu şekilde. Şimdi aracımı biraz kullanayım. Hem de biraz eğlenelim. Evet, bu şekilde. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buna benzer videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.